Anımı anlatıyorum. P T bir. Şimdi biz beyinsiz kuzenlerimle götümüzü korkutmayı çok severiz. Birinin adı Mira, diğerinin Damla olsun. Dedi ki korku filmi izleyek. Biz de mal gibi kabul ettik. Sonra yatakta yatıyoruz. Göt korkusuna izlerken uyuya kalmışız. Sonra Damla kuzen bir gözlerini aralayıp bakmış ve bir kadın görmüş, kadın affedersiniz. Ama sanırım çilmiş. Sonra çığlık atmış ama evde tekiz, sadece üç kişi yani. Neyse sonra biz uyandık, Damla ağlıyordu, çok korkmuş salak. Neyse Mira kuzen iki uyandım ama onun panik atak var, bayılmış. Sonra kolonya götürmek için odaya gidiyorum ama nasıl korkuyorum. Anlatamam, ben oradayken Damla çığlık attı, altıma ettim, kolonyayı alıp sanırsın maraton koşuyorum, sonra yatağa atladım, Mira uyandı, sonra annemler ve teyzem geldi. Olanları anlattık ama inanmadılar, hayal görmüş. Sevnevze dediler tabi, ben de kahramanlıklarımı anlatıyorum. Y F P beş V R dört dört V R dört B beş. Bu olay iki yıl önce oldu, ister inanın ister inanmayın, umurumda değil. Bay bay aşkolarım.